Kolumuz, kanadımız kırıldı. Ne yapacağız şimdi? Güllü Hanım olmazsa biz de çiftçi başı olamayız.
Kovarlar mı acep?
Kovarlar elbet.
E, o vakit halımız ne olacak?
Ne olacak? Çiftçi başı yerine kuru köprüde kuru berber başı olacağız.
Vay, kuzucuklarımı da bırakacağım he.
Ne oldu? Salıverdiler mi hanımı?
Reşit Efendi, öyle sus pus oturma. Ne oldu Allah aşkına?
Hanımımızı mahpus ettiler.
Abo.
Esra'dan.
He.
Gülizar. Kız Serap Hanım benim yüzümden düştü mapusa. Ben dediydim komutana, gece yarısı avluda dolanıyor de. Amanın, ay, ay dilim tutulaydı da demeyeydim. Ay çenem kırılıydı.
Ay, bir senin demenden olur mu ya? Başka bildikleri vardır.
Yasin ağa suçlu mudur acaba?
Allah bilir.
Allah bilir emme, ol da sezer.
Te bebeliğinden bilirim. Delidir, cevvaldir ama Serap Hanım kızım öyle bir şey etmemiştir. Allah şaşırtmamıştır inşallah. İnşallah şeytana uymamıştır.
Ah inşallah.
Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Nasıl yapar bunu? Acını anlıyorum Halideciğim. Lakin ben bunu Serap'ın yaptığına inanmıyorum.
Yapmaz. Bu akla sığacak bir hadise değil. Suçlu o olamaz.
Nasıl bu kadar eminsiniz? E, Serap seviyordu Muzaffer'i. Çok mutluydular.
Karnında Muzaffer Bey'in çocuğunu taşıyordu. Çocuğunun babasına bunu yapmasına imkan yok.
Ama deliller ortada.
Neler yapabileceğini kendi gözlerimle gördüm. Gözüne hırs bürümüş biri o. Sevgisi falan da külliyen yalan.
Peki sizce avukat bey? Sizce durum nedir?
Kat'i bir malumat veremem. Yüzde yüz Serap Hanım suçlu diyemeyiz. Ancak şu anki durumda suçsuz olduğunu ispatlayacak bir delil yok. Ceza alacak gibi görünüyor. Yeni bir delil bulunmazsa dışarı çıkması ihtimal dışı.
Aman yarabbim, olacak şey mi? Muzaffer'in çocuğu hapiste mi doğacak?
Suçlu bulunması halinde mirastan da men edilecek.
Nasıl yani? Hiç hak talep edemez mi?
Eğer suçlu bulunursa tek kuruş dahi alamaz.
Nasıl düştün bacım? Geçmiş olsun.
Cevap versene, duymuyor musun?
Kimin nesi? Nereden geldin?
Mahkemen görüldü mü? Ceza yedin mi?
Kaç sene yedin?
Size ne? Kendi işinize baksanıza. Sorguya mı çekiyorsunuz? Gelmeyin üstüme.
Soru sorduk, kabahat mı işledik?
Sormayın. Soru moru sormayın bana. Rahat bırakın beni.
Burnundan da kıl aldırmıyorsun ama. Biraz vakit geçsin bağlım. O zaman görürüm ben seni.
Ne oluyor? Neye bağırışıyorsunuz?
Bir şey yok. Mapushaneye niye düştün dedik asbaya. Bağırmaya başladı.
Çok mu merak ettiniz? Kocasını öldürmüş işte. Hem kim olduğunu biliyorsunuz mu? Muzaffer Dinç Aslan'ın karısı.
Sen de gidiyorsun. Serap Hanım desen o da yok. Kaldık bir başımıza.
Kaldık yine kaldık.
Kaderde bunları görmek de varmış. Siz ne edeceksiniz şimdi?
Halimiz meçhul. Biz Serap Hanım'ın gölgesindeydik ama belli olmaz. Devirsi gün bizi de kapının önüne koyuverirler.
Hakkını helal et bacım.
Ne yaptım ki bacım? Helal olsun. Bacım.
Sen de hakkını.
Ne helalliği ya? Beyimin katilinin anasına bir de helallik mi vereceğim?
Kele bacım, niye öyle diyorsun? Serap Hanım suçlu mu, suçsuz mu bilmeden. Ya günahını alıyorsan?
Kardeşim, günah sevabı siz öğretmeye kalkmayın bana.
Kız Gülizar.
Ha bırak. Cık. Yalan mı? Geldiği günden beri hayırlı bir gün mü gördük? Hep bela, hep afat getirmedi mi başımıza? Herkes haddini bilsin bundan sonra. Hadi bacım, hadi yoluna. Hadi helallik melallik yoksa, hadi.
Kız Gülizar, ortada ne hanım kaldı ne de bey. Ne olacak şimdi he?
Halide Hanım olsa şimdi çiftliğin başına o geçerdi ama o da çekti gitti.
Kaldık mı şimdi kuru başımıza? Biz böyle sahipsiz, başsız mı kalacağız he?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.